Merhaba gençler. Umarım beni şu an duyabiliyorsunuzdur. Ee, uzun zamandır buradan video paylaşmıyordum. Ee, o yüzden bir hem yürüyüş hem sohbet videosu çekeyim dedim size. Hem de şu an Amerika'da ne yapıyorum, postdoc nasıl geçiyor, onlarla ilgili biraz bir şeyler paylaşayım istedim. Çünkü aramıza yeni katılan da çok kişi olduğunu görüyorum. Ben video paylaşmasam da onlara da bir merhaba demiş olurum hem de size. Öyle. Bugün gördüğünüz gibi hava gayet güzel. Bayağıdır e, eksi derecelerdeyiz. Eksi on beş, eksi yirmi. Şu anda da kütüphaneye yürüyorum. O yüzden böyle bir güzel bir fırsat oldu video çekmek için. Dediğim gibi umarım ses geliyordur size. Çünkü sonra tekrar oturup ses kaydedecek <laughs> vaktim yok maalesef. Ee, Pazar günü iki Nisan sanırım bugün. Evet. Böyle size bir de etrafında göstermiş olayım. Evet, başlayalım. Ne yapıyorum? Ee, şu an belki yani Instagram'dan falan takip ediyorsanız e, Michigan'dayım. Michigan Üniversitesi'nde postdoc yapmaya başladım. Hatta yedi ay e, oldu. yedinci ayı doldurdum geçen haftalarda. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğine hala inanamıyorum. Ee, çok yoğun geçiyor. Ee, tabii daha önceki videoları izlediyseniz biraz e, postdoc böyle bir anda oldu gibi oldu. Çünkü hiç e, düşünmüyordum postdoc yapmayı. E, o yüzden biraz ani bir kararla işte doktora sınavını verdim Londra'da. Bir iki hafta Türkiye'ye döndüm. Sonra bir baktım Michigan'dayım gibi oldu yani benim açımdan. O yüzden ilk geldiğim aylar biraz alışmaya, toparlamaya çalıştım. Ne oluyor? Neredeyim ben gibisinden. Ama sonra bir bakıyorsunuz yedi ay geçmiş. Hayat böyle. Ee, nereden başlayalım? Şu an biraz postdoc hayatından bahsedeyim burada. Ee, eminim onunla ilgili en çok sorular gelir büyük ihtimalle. Çünkü çoğu kişi e, yapmayı düşünüyor postdoc. Beni takip edenlerin en azından master doktora açısından da fikir olur. Hani yurt dışında hayat nasıl gibisinden. Dediğim gibi University of Michigan'dayım şu anda. Ee, e, Postdoctoral Research Fellow olarak geçiyorum. Buradaki bir projede çalışıyorum. Ee, şu anda bir senelik kontratım. Bir senenin sonunda bakalım neler olacak.
Çalıştığım proje doktoramla çok alakalı. Zaten o yüzden, e, geldim buraya. Yoksa dediğim gibi gelmeyi düşünmüyordum. E, ama üniversite açısından, hani University of Michigan'dan bahsedecek olursam bence İngiltere'de ve Amerika, İngiltere, İngiltere ve Amerika açısı arasında çok fark var üniversite kültürü kavramı açısından. İlk geldiğimde hani o farkı fark etmiştim. En büyük, e, bana hani değişik gelen şey oydu. Benim bulunduğum yer şu an tabii Mich-, University of Michigan çok büyük ve dünyanın ilk on üniversitesi arasında sanırım. Çok iyi bir üniversite gerçekten. Ee, ve kampüsü çok büyük. Bütün bir şehri kaplamış durumda. Çok büyük olduğu için imkanları da çok güzel. Ee, bütün hani her alan için tabii ki bilemiyorum ama çalışabileceğiniz hocalar burada büyük ihtimalle alanında en iyi olanlardır hani baktığınızda. O açıdan çok güzel bir yer. Kendinizi akademik olarak geliştirebileceğiniz, e, çok şey katabileceğiniz bir yer. Hem hocalar, insanlar, hani onların size katabileceği şeyler açısından hem de olanaklar açısından, laboratuvarlar vesaire. Ee, zaten üniversitenin sıralamasından onu bir şekilde anlıyorsunuz. Daha önce işte yüksek lisans doktorası, e, programı seçerken neler, nelere dikkat etmeliyiz, e, tarzı videolar çekmiştik Hamit'le. Zaten oralarda da hani bahsetmiştik bu tarz şeylere bakılması gerektiğini. Michigan'da o, e, e, kriterlerin diyeyim çoğunu sağlayan, hatta aşan bir yer. O yüzden memnunum ve gerçekten hani, e, mutlu hissediyorum burada olduğum için kendimi. Çok şey öğreniyorum. Tabii doktoramla biraz bağlantılı bir projede çalışmam da benim için çok faydalı oluyor. Ee, zaten postdoc yapmayı düşünenler için genellikle benim ilk önerim doktoranızı yaptığınız yerde <laughs> kalmayın. E, çünkü kendinize katabileceğiniz şey çok sınırlı oluyor öyle olduğu zaman. Öyle yapan arkadaşlarım da var. Mümkünse farklı bir yere gidin ya da benim gibi biraz çılgınlık yapıp eşinizi, evinizi <laughs> Türkiye'de bırakıp dünyanın öbür ucuna gelin. Bunu tabii öneri olarak almayın. Bu sadece benim, e, kendi çılgınlığım dediğim gibi. Herkes şaşırıyor hala zaten neden yaptım ama o ayrı bir konu. Gelen giden yok. Em, düşünüyorum ne ilginizi çeker acaba postdoc'la ilgili. Ben şu anda üniversite adına çalışıyorum. Yani benim, e, Y L S Y bursuyla biliyorsunuz yüksek lisans doktoramı yapmıştım. Ee, Y L S Y'de doktoranızı aldıktan sonra kendiniz bir postdoc bulursanız, e, size maaşını ödeyecek bir postdoc size iki seneye kadar izin veriyor, e, Milli Eğitim Bakanlığı. Ben de o şekilde bir senelik izin aldım. Bir artı bir şeklinde veriyor çünkü. Ee, ve, e, bir senede geldi geçiyor bile neredeyse. Ee, o şekilde geldim. Yani üniversitenin çalışanıyım şu anda. Amerika'da genelde benim anladığım postdoc pozisyonlarında da bir sene anlaşma yapıyorlar. Benim mesela pozisyonum şu an bir senelik anlaşma üzerine. Ee, ama işte projenin uzunluğuna göre, ne kadar, e, paraları olduğuna göre o bir seneyi bir sene daha, bir sene daha şeklinde, e, uzatabiliyorlar. Ee, genellikle o şekilde ilerliyor. Tabii siz buranın çalışanı olduğunuz zaman biraz daha farklı oluyor bu yirmi iki on dokuz tarzı Türkiye'den alınan burslarla gelindiğine göre. Çünkü üniversitenin çalışanı olmakla dışarıdan sadece hani visiting scholar olarak hani, e, ziyaretçi, araştırmacı olarak gelmekten biraz farklı oluyor. Hem hani yapmanız gereken işler açısından hem beklentiler açısından vesaire. Ben burada direkt zaten, e, hali hazırda olan bir projeye dahil oldum. E, ama mesela siz yirmi iki on dokuz tarzı Türkiye'den kendi bursunuzla gelmeyi planlıyorsanız, e, bu da bir seçenek olabilir. Hani buradaki bir projeye dahil olmak. Ama şey de yapabilirsiniz. Kendi projenizi yazıp hani sizin üniversitenizde bu hoca var. O yüzden hani bu projede bana destek olabilir, bana mentörlük yapabilir. E, ya da işte sizde bu ekipman var, Türkiye'de bu yok, ben bunu işte çalışmak istiyorum tarzı. E, kendi projelerinizi de ufak yazıp hani bir senede tamamlanabilecek, e, gelebiliyorsunuz. Öyle gelen, e, arkadaşlarım da var, öyle gelen, e, araştırmacılar da var burada. Em, başka? Burs kısmı biraz bu şekilde. E, tabii üniversitenin direkt çalışanı olarak gelmek biraz daha, e, kompetitif oluyor. Çünkü zaten buradaki insanlar da postdoc, doktora sonrası postdoclara başvurduğu için, e, hani o biraz daha, e, zor. Özellikle İngiltere'deyken de söylüyordum. Yabancı biriyseniz sizin, e, o sistemden ayrı yetişmiş olmanız, İngilizcenin ikinci bir dil olması, bunlar hani tabii ki teoride sıkıntı çıkarmaması gereken konular ama, e, bazen sizi geri atabiliyor o sıralamalarda. Bu demek değil ki mümkün değil ama hani maalesef öyle bir negatif, e, şeyi var, e, etkisi.
Onun dışında size de etrafta göstermiş olayım şöyle kütüphaneye giderken ıssız. Ya bu arada hayatla ilgili <laughs> hazır böyle göstermişken en çok şaşırdığım şeylerden biri de Amerika'nın ne kadar araba üzerine kurulu olduğu bir ülke, e, olduğu. Yani arabasız hiçbir yere gitmek mümkün değil. Ben o Londra'daki, Türkiye'deki otobüse binip, metroya binip <laughs> bir yere gidebilme lüksünü gerçekten çok özlüyorum. Ee, burada yani bizim öğrencilerimizin bile, e, lisansta <laughs> birinci sınıftan itibaren herkesin arabası olmak zorunda bir nevi. Çünkü, e, çok alışmışlar araba kullanmaya. Ve dediğim gibi şehir onun üzerine dizayn edildiği için, e, tamamen arabasızsanız hayatınız çok, e, kısıtlanmak zorunda kalıyor. E, öyle bir dipnot, hayatla ilgili de bir bilgi vermiş <laughs> olayım. Em, öyle sanırım çok böyle bir, e, ayrık oldu konuştuğum şeyler ama dediğim gibi bayağıdır burada video paylaşmıyordum böyle. Size bir merhaba demek istedim. Yeni, e, gelen arkadaşlara da hoş geldiniz demek istedim. Hem böyle bir postdoc macerasına geç de olsa bir giriş yapayım size dedim. Ee, eğer sorularınız varsa zaten çok dönemesem de özelden yazanlara ya da yorum bırakanlara dönmeye çalışıyorum. Postdoc şu an, he, en sonunda şundan bahsedeyim. Dedim ya çok yoğun diye. Ee, biraz tabii hafta içi yani yedide bile hastamın olduğu oluyor. Ee, klinik bir clinical trial yapıyoruz şu an. O yüzden hastalarda görüyorum ben. Ee, hani research artı research hastası, araştırma hastası ama diyorum sabah yediden akşam yediye kadar <laughs> klinikte, e, research labında kaldığımda oluyor. E, genelde hafta içim tamamen iş ve ev arasında geçiyor. E, tabii bu benim, e, çalışanım, yani başımdaki, e, P I diyoruz, hani Principal Investigator. O hocanın bir, e, şeysi değil, aa, çalışman lazım diye zorlaması değil. E, ben biraz kendim <laughs> kaşınıyorum diyeyim. E, çünkü buraya gelmişim, gerçekten değmesini istiyorum. Bir de hani iş arama gibi bir derdim de olmadığı için çok şükür biliyorsunuz Y L S'ye de zaten Türkiye'de pozisyonlarımız, e, hazır olarak gönderiliyoruz yurt dışına. O yüzden benim, e, daha önceki videoları izlediyseniz eşim de Abdülhamit de şu an mesela o döndü başladı Türkiye'de, e, üniversitedeki görevine. Oh, çok esiyor şu an. E, benim de hani, e, öyle bir zorunluluğum, iş arama stresim olmadığı için tamamen research odaklı yaşayabiliyorum şu an. Ve gerçekten hemen hani <laughs> evimi, e, ailemi Türkiye'de bırakıp buraya tek başıma biraz, e, bencil bir şekilde, e, geldiğim için ona hani gerçekten değsin istiyorum.
O yüzden de biraz fazla çalışıyorum açıkçası ama e, bu bir geçiş dönemi olarak düşünüyorum ben. Bir sene e, en azından geldiğime değsin diyebileyim. Sonrasında daha sakin <laughs> e, bir hayat umarım. Gerçi akademik hayat benim için hiçbir zaman büyük ihtimalle sakin olmayacak ama o şekilde. Detaylarını sonra konuşuruz. Çok yoğun geçiyor. E, ama çok mutluyum. Çok şey öğreniyorum. Türkiye'ye dönünce gerçekten bu öğrendiklerimi e, öğrencilerimle paylaşacağım için çok heyecanlı, çok mutluyum. İnşallah diyeyim. E, hani doktoramda da öğrenemediğim şeyleri burada öğrenmiş olmak ya da bir tık hani hem e, sorumluluk açısından, tabii postdoc'ta çok daha fazla sorumluluğunuz var, çok daha fazla üst düzey iş yapıyorsunuz, çok daha fazla öğrenciniz var, onları yönetiyorsunuz vesaire. Ee, onu burada da tecrübe etmiş olmam, İngiltere'den buraya gelmiş olmam, Amerika'daki işleyişi, sistemi görmüş olmam, o açılardan çok mutluyum. İyi ki yapmışım ama dediğim gibi bu bir sene biraz overworking, aşırı <laughs> çalışmayla geçecek. Ee, şimdilik burada kapatayım çünkü zaten neredeyse on beş dakika oldu. Ee, yine vakit buldukça sizlerle gelişmeleri paylaşırım. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Kolay gelsin.